İnşallah ortalıyordur. Merhabalar sevgili dostlarım. Şuradan bakabilirsin. Ha? Dün gece aniden bir anda canım cicibebe çekti. Artık ne istersem yiyorum, tatlıyorum, şunu yiyorum. Oo, tatlıyorum, şunu yiyorum, bunu yiyorum ve
Kilo almıyorum.
<laughs> annem de oradan evet diyor. Kilo almadığım için, zaten spor yaptığım için bunu daha çok duyacaksınız. Neden cici bebeği yemeyeyim? Ama o da ne? Şey, ta, e, bayram kısıtlama, sokağa çıkma yasağı bilmem nesi. Cicibebe alamıyorum. Araştır Allah araştır. Cicibebeyapımı, cicibebe bilmem tahıllısından, sütlüsünden. Ben sadece şeker falan kullanmayacağım. O da fit tatlı yaptığımdan değil ha. Hani kendi kendime şey yapmıyorum. Fit olsun diye değil. Sadece şeker gerçekten zararlı bir şey. Onu da yaparım yani. O fit demek değil. O temiz beslenmek demek. Eat clean yani.
Ellerimi hep canımı yakar beni sev.
Yarım muzmuş. Çok hoş. Yarım diyor ama yarım muz ne ya? Şu kadar koyalım. Şurasını ben birazdan yerim zaten. Yarım muz. Bunu ezeceğiz galiba. Evet, ezelim. Dedim ki ay muz ne kadar güzel bir meyve. Güzelce çırptık. Çırpmadım, yalan söylüyorum, ezdim. Ee, bu oda sıcaklığında tereyağı demek erimiş tereyağı mı demek?
Hayır hayır, yani oda sıcaklığında yumuşak anlamında.
Ha, vıcık. Bu yarım yemek kaşığı oldu ama üstünde de fazla var. Ayarlayacağım şimdi onu. Dur şimdi bak bak. Ayarlayacağım. Büyük ihtimal birazcık da ama çok tereyağı koyduk ya. Üf. Nerede eat clean?
Tereyağı da tabii şey değil, bir ayçiçek yağı kadar zararlı değil.
Neyse bunları düşünmeyelim. Düşünme bunları düşünme düşünme. Beyniniz, beyniniz, <laughs> beyniniz kilo aldığınızı, kilo al, e, kilo aldığınızı söylemezseniz kilo almamaya yönelik hareketler yapıyormuş. Anladınız mı? Yani kilo almıyorum ben falan diye takılırsanız Bilemeyeceğim çünkü ben hiç hayatımda öyle takılmadım. Ben su içtiğim an diyordum ki ay ben kilo aldım. Fıstık ezmesi koyuyoruz. Bakın bunu şekersiz seçtim. Tereyağlı şeyimi benim güzelim fıstık ezmemin içine mi koyacağım? Evet. Koyuyorum. Tıkır tıkır. Beyazlar. Allah bir. Allah bir. <laughs> İki. Ben bunun hepsini koyamam. Koymazsın. Hepsini koymazsın. Ay bunu benim ağzım sulandırdı bu. Ben büyük bir sorun yaşadım çünkü bir küçük çay bardağı var, bir de büyük çay bardağı var. Bizde...
Anneciğim büyük olsun.
Heh, söylüyor. Anne.
Geldi.
Yani ben kesin bunu dökeceğim tek başıma çünkü. Nakiti aldan ama bir şans var. Yarım çay bardağından az. Az mı fazla mı? Şey almışım. Yarım çay bardağından az fazla irmik. Ha yarım çay yarım çay bardağından az fazla. Çözdük. Sorunun ne, sorunun ne? Beni biraz derinden. Tereyağı, fıstık ezmesi koyduk mu ya? Fıstık ezmesi koydum mu ki? İnşallah güzel bir şey olursun bak. İntihara sürüklenirim yoksa. Şey şu an şu. Nerede ne? Damarım acıdı biliyor musun? Yani YouTuber izliyorum şey diyor. Burası benim evim. Burası benim evim. Niye? Neden YouTube senin evin? Hem of neyse tamam bana ne. Sessiz söyle.
E.
Yuvarlayarak şerit haline getirip e, bu ne bu böyle oldu.
E ha işte. Sen yapamıyorsun.
E, sen de yapamıyorsun. Ama küçük cici bebeğin olayı küçük olması. Bu ne kurabiye mi bu?
E o zaman yalan, yalan.
Neler? Ya anne sadece bak yalan falan değil.
Ben yemeyeyim mi anneciğim?
Yiyor. Öyle bir yiyor ki. Dondurma aldık. O kadar güzel. Ne oldu ne söz?
Senin yaşındayken tatlı yemiyordum. Tatlıya düşkünlüğüm yoktu ki gençliğimde.
Bize nereden geldi Allah'ım?
Ben hep tuzlu şeyler severdim. Ne yapıyorsun ya?
Ay ben şimdi vazgeçeceğim ha bak o kadar yapamadım ki. Dizi izleme zamanıdır. Şimdi bir tane dizi var Netflix'te. Gösterdim galiba. Control Z. Hafif elit çakması. Hafif hmm, elit çakması yani direkt lise. Lisede işte olaylar falan ama e, böyle biraz You'dan da bir şeyler <laughs> falan koymuşlar işte. Kızın böyle gözlem yeteneği var, böyle olayları farklı bakışlardan bakıyor böyle. Bir işte hacker var, bunlara işte görev gör. Ara, arkadaş arada <laughs> arkadaşların arası falan bozuluyor falan. E, onu izliyorum. Sanki işim yokmuş gibi. Allah'ıma şükür olsun ki son makalem kaldı. Dört tanesini bitirdim. Bir tane kaldı yarına. Gece falan ayaktayız yani. O yüzden sorun yok. Şimdi keyif yapabilirim. E, bisküvi olmuşsun sen. İnşallah tadın da güzeldir lütfen. Tatlı mı? Cicibebe. Nasıl oldu? Tamamıyla Beklentinize göre değişir. Cidden tatlı bir şey bekliyorsanız no, asla. Ben cicibebe yemek istiyorum, cici bebenin gerçek tadını hissetmek istiyorum diyorsanız yok. Ama ben kendimi kandırmayı çok iyi öğrendiğim için bu hayat bana bunu çok güzel öğretti. Afiyetle yiyorum. Çok mutluymuş gibi davranıyorum. Yenir yani, yenmez değil. Yapmaya da bilirsiniz yani, yapmayın. Gidin cicibebe alın. Yarın ben alacağım mesela. Bitti Allah'ım, bitti bitti bitti. Dönüp dönüp en sevdiğiniz dizilerin güzel bölümlerini izlersiniz. Kefir içersiniz. Kefir. Hıyar yersiniz. Duygu'nun doğum günü var. Ona gideceğiz. Yaptık bir şeyler, bakalım. Umarım güzel olur. Evet, şimdi Duygu'nun doğum gününe hazırlanıyorum. Küpe falan taktım, özendim. Ay, çok iyi geldi. İyi ki doğum günün var Duygucuğum. Aşırı iyi hissediyorum ya şu an kendimi. Diş fırçalayacağız önce. Kapatalım her şeyi. Gerçekten iyi ki bu doğum günü var. Sadece giyinmek bile, yani üstümdeki taytı falan, eşofmanı falan çıkarmak. Akşam yemeği yemedim ki orada pasta yiyeceğim çünkü. Pastayı da Neslihan yaptı. Seviyor böyle şeyleri. Ben size bütün olayın e, hep şey tarafındayım. Böyle seçerler seçerler. E, bu mu? Şu mu? E, hadi son kararı sen ver falan. Hani biz ikiye indirdik. İşte daha işte mali destek. Bütçeler ayarlanır. E, biz olaya dahil oluruz yani. Sılacankurt tarafı. Bilmiyorum, böyle geldi böyle gidecek. Benim anlamadığımı düşünüyorlar <laughs> herhalde bu işlerde. Oh, insana benzeme. Ya bu olaya nefret ediyorum. Mesela şimdi giyiniyorum. Sırada makyaj kırıntısı, kalıntısı bir şeyler dökülüyor üstüme. Sonra bir daha sıkıntı çıkıyor ama makyaj yapıp giyinirsem de bu sefer kıyafeti berbat ediyorum. Giyin, yani makyajdan sonra giyinmeye çalışırken. O yüzden zor bir karar aşaması oldu ama ilk de giyinmeyi tercih ettim ve biraz doğru bir karar verdim düşünüyorum. Makyaj önlüğü alırsam şayet bir gün. Bebeklere önlük takılıyor ya, ben de kendime makyaj önlüğü alırım. Ama zaten yapmıyoruz ya, neyse. Kendi liginde cildim düzeldi. <laughs> Kendi liginde ama yani bir bebeksi ciddi bir kızla lütfen karşılaştırmayalım. Benim ergenliğim henüz tamamlandığını düşünmüyorum yani, bitmedi. Ne çıkabilir ki dediğim her an bir şey mutlaka çıktı. Şu an e, Michael Jackson'a benzedim, farkındayım ama geçecek, her şey geçecek. Unutmuşum lan makyajı. <laughs> Unutmayız da. Bir paslanmışım, bir bir şeyler olmuş. Soğuk ha, soğuk. Kot ceket giyeceğim. Severim. Asıl cavlatan şeye bu. Görünüyor mu kız? Görünsün. Ama görünmesin ya da ne yapayım ya. Oha. Çok bir şey olmasını <laughs> istemiyorum. Yanlış tercihte bulunduk dostlarım. Malum genetiklerimden mor gözaltı miras bırakıldı. Bitti galiba. Şimdi şeyde kararsızım. Saçımı toplayayım mı? Saçımı açayım mı? Açacağım galiba. Uzamış ha saçım. Yani hayatımın bir döneminde lanet bir karar verip saçımı kestirdim. Saçımı kestirmem değil, saçımı yanlış kestirmem oluyor oldu. Zaten sonra Allah'tan karantina falan. Tövbe yarabbim böyle demeyeyim de. Allah'tan böyle şeyler oldu da en azından evde kendi kendine uzadı. Şimdi gideyim. Çorap morap giyeyim yani, bu kadar. <laughs> Gör Duygu gör. Hava soğuk değil mi?
Donuyoruz.
He. Yağmur çisi çisi çiseliyor. Ay. Ve biz burada sana balon şişiriyoruz. Ben daha bir tane şişirdim. Olsun. Ama çok zor bir balon alınmış. Hiç rahat şişirilmiyor. Şunu ben alacağım zaten. Alo.
Onu sonra aşkım.
Yağmur yağıyor.
Şu an yağmıyor o kadar.
Ama az yağıyor.
Evet. <laughs> Yaşıtlarımla sohbetim.
Ne yapacaksınız?
Sürpriz doğum günü kutlayacağız.
Surprise motherfucker.
Kimi? Şimdi vardın ama hepsi patladı.
Vardım.
Ah. İki.
Ay saçım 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 nasıl olacak nasıl olacak? Ya bırakamıyorum. O şunu tut.
Her şeyi Neslihan yapsın ama yeter.
Asıl doğum.
Yardım etmeye mi geldin acaba?
E bunu bekletiyor.
Ben bunların hepsini nasıl yapabilirim aynı anda aşkım?
Rezil.
Git kontrol etsene oradan nasıl gözüküyor, ne oluyor diye.
Tamam. Neslihan tripod. Güzel. Hello çocuklar, hazırladık ve şimdi beş dakikaya Duygu inecek inşallah. İnsin çünkü aşırı derecede hava serin. Donduk. Kızlar içeri geçti hatta. Ben ceketli olduğum için, bir tek bugünlere hazırlıklı olduğum için. Neyse yani her şey gayet güzel gidiyor. Heyecanlıyım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Duygu'nun doğum gününü kutlamasını bitirdik. Yukarı çıkacağız. Çok estetiğim çünkü spor yapıyorum. Fotoğraflar böyle çekiliyor. O fotoğraflar böyle çekiliyor. Selam. Bir saniye izin verin. <laughs> Videoya kapanış çekmediğimi fark ettim. Ve bundan sonra da çekmeye karar verdim. Dedim neden kapanış yok, çat diye bitiveriyor bu video. Artık sinir olmaya başladım. İlk başlarda takmıyordum da. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.